Gençler hepinize selamlar. Yığılma olacak, yığılma olacak diyorlar hocam. Klişesi çok dolaşıyor bu dönemde. Evet, yığılma olacak ama bu sizin tercihlerinizi asla etkilemeyecek ya da başarı sıralarımızı asla etkilemeyecek. Bunu Mustafa hocamız da geçen yıl tercih döneminde de değerlendirmişti. O geniş video linkini de bu videonun altına bırakalım. Onu da tekrar dinleyebilirsiniz ama ben kısacık size yığılmayı anlatayım. Evet, puanlarda bir yığılma oluyor. Sınav zor oldu diyelim. Geçen yıl atıyorum öğrenciler 200 ile 300 puan arasına yığılmıştır. Belki de. Bu yıl sınav kolay oldu diyelim. Öğrenciler 400 ile 500 puan arasına yığılsın. Ama burada şöyle bir durum var. Puanlarda yığılma oluyor ama başarı sıralarında asla yığılma olmuyor. Yani birinci sıradan başlıyorsunuz, sonuncu sıraya kadar sıralanıyorsunuz. Yani puanların 200-300 aralığına yığılınmış olması, 400-500 arasına yığılınmış olması sizin tercihleriniz ya da bölümlerin başarı sıralarını falan asla etkilemiyor. Yani başarı sıralarında bir yığılma yok. Yani 10.000. kişi bir tane, 10.001. kişi bir tane, 10.002. kişi bir tane. Yani 10.002. kişi 10 kişi yığılmıyor oraya. Ya da işte 126. kişi 5 tane değil. Sadece bir kişi olduğu için puanlara evet yığılınabiliyor. Ama bunlar bizim için tercihlerde geçerli olan bir durum söz konusu değil. Ve başarı sıralarına göre tercihde yapılacağı için teknik olarak sizin tercihlerinizi şu an elinize gelen başarı sıralaması ve bölümlere bakıp tercih yapmanızda yığılmanın hiçbir etkisi yok. O tamamıyla bizleri, ölçme değerlendirmecileri ilgileniyor. Evet, sınav kolay olmuş, zor olmuş, şu testte işte çocuklar şuralara yığılmışlar falan diye sınavın teknik analizleri için geçerli bir durum ve tercihleri etkileyen bir durum değil. Geniş videoyu da tavsiye ederim. Onun için de yığılma varmış, yığılma olmuş. Yani böyle bir kapıya herkes yığılıyor ve birileri geçemiyor gibi bir durum söz konusu değil. Onun için o yığılma klişesini ne olur bu videodan izlemişsinizdir ve kafanızda yığılma diye bir soru kalmamıştır diye ümit ediyorum. Görüşmek üzere.